Herkese selamlar. Öncelikle videomuzun başında da yer verdiğimiz yasal uyarı metninde görüleceği üzere içeriğimizin kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliğinde olmadığını bildirelim. Yatırım tavsiyesi ancak ve sadece SPK lisanslı kişi ve kurumlarca ücreti mukabilinde verilebilir. Gelelim videomuzun konusuna. Videomuz Adra Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nın halka arzına, halka arz sürecine, şirket hisselerinin Borsa İstanbul'da bugüne değin göstermiş olduğu performansa ve bugünden sonra göstermesi muhtemel performansa yönelik olacaktır. Adra Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı ya da kısaca Adra GMYO halka arzı 7 Eylül Perşembe günü yayımlanan SPK bülteninden çıktı. Adra GMYO'nun hissesi Adgyo, ADGYO. Video boyunca bunu Adgyo şeklinde kodlayacağım arkadaşlar. Adra GMYO'nun 7 Eylül Perşembe günü SPK bülteniyle halka arzının onaylanmasının akabinde talep toplama tarihleri 14 ve 15 Eylül olarak belirlendi. 14 ve 15 Eylül Perşembe Cuma günleri şirketin halka arzı 73 milyon 700 bin lotun satılması yöntemiyle gerçekleştirildi. Şirketin her bir lotu 22 lira 66 kuruştan halka arz edildi. Fiyat tespitinde önce 23 lira 85 kuruş belirlenmiş. Bunun üzerinden %5'lik halka arz iskontosu uygulanarak 22 lira 66 kuruşluk halka arz fiyatı bulunmuş. Halka arzda satılan 73 milyon 700 bin lot için kurumsal yatırımcıya herhangi bir pay ayrılmadı ve bütün lotlar bireysel yatırımcılara tamamen eşit dağıtım yöntemiyle pay edildi. Onaylı izahnameden edindiğimiz bilgiler doğrultusunda şirketin sermayesinin 220 milyon Türk Lirası seviyesinde olduğunu ve halka arzın akabinde de 293 milyon 700 bin lira seviyesine yükseleceğini belirtebiliriz. 73 milyon 700 bin lot halka arz edildiğini söylemiştik. Halka arza 2 milyon 531 bin kişi başvurdu ve bu kişilere kişi başı, yatırımcı başı maksimum 34 lot düştü halka arzda. Burada yine diğer halka arzlarda da olduğu gibi belli bir kesim lot alamamış, başvuruda bulunduğu halde başvuruları kabul edilmemiş. Buna yine neyin sebep olduğunu kısaca değinelim ve bundan sonraki halka arzlarda böyle bir durumun yaşanmaması için acizane yol göstermiş olalım. Şöyle ki halka arz ekranında talep edilen lot ve minimum talep edilen lot diye iki kısım bulunuyor. Talep edilen lot kısmına o halka arz hangisi ise, burada Adgyo için konuşuyoruz. Diyelim Adgyo'dan 50 lot istiyorsunuz. 50 lot yazılıyor talep edilen lot kısmına. Minimum talep edilen lot kısmına ise 1 yazılıyor. 1 rakamı. Zaten genellikle bu yazılı olarak geliyor. Bu değiştirilmiyor. Neden?
Buradaki bir rakamı amiyane tabirle şu anlama geliyor. Bana bu arzdan en azından bir lot dahi olsa ver anlamına geliyor. Yani sisteme bu mesajı vermiş oluyoruz. Buraya 100 lot yazarsanız farz-ı misal, bana bu arzdan 100 lot düşecekse düşsün, düşmeyecekse hiç düşmesin anlamına geliyor. Adı üzerinde minimum talep edilen lot adedi. Bu durumda hiç halka arz, hiç hisse düşmeyebiliyor. Halka arza başvurular reddedilebiliyor. Buna dikkat edelim. Adra GMYO hissesi Adgyo halka arzından sonra 34 lot verdiğini söylemiştik. Kişi başı, yatırımcı başı. Halka arzın büyüklüğü 22 lira 66 kuruş çarpı 73 milyon 700 bin yaparsak 1 milyar 670 milyon lira olarak gerçekleşmiş. Bu 1 milyar 670 milyon liranın yaklaşık 1 milyar 600 milyon liralık seviyesi şirketin kasasına halka arz geliri olarak girdi arkadaşlar. Bu halka arzda lotların tamamının bedelli sermaye artışı olarak satıldığını görüyoruz. Yani herhangi bir ortak satışı bulunmuyor. Bu nedenle buradaki 1 milyar 600 milyon liralık gelir ufak bir komisyon ve vergiler düşürdükten sonra takribi 1 milyar 600 milyon liralık gelir Adgyo'nun kasasına halka arz gelir olarak girmiş. Şirketin onaylı izahnamesinden halka arz gelirini nereye harcayacağını da görüyoruz. Bunlara kısaca değinelim. Halka arz gelirinin takribi %25 ila 30'u Şehzadeler projesi, %20 ila 25'i Narlı Edremit projesi, %15 ila 20'si Edremit Yolören projesi, %10 ila 15'i Turgutlu Yolören projesi, %5 ila 10'u ise potansiyel gayrimenkul alımları ve proje geliştirme için ayrılacak şeklinde onaylı izahnameden bilgi ediniyoruz arkadaşlar. Şirketin halka arz kapsamında verdiği garantilere baktığımızda 6 ay sermaye artışının yapılmayacağını ve 1 yılda ortaklar tarafından pay satışı yapılmayacağının garanti edildiğini görüyoruz. Ortaklar demişken Adgyo kimin ya da Adra GMYO kimin sorularına da kısaca cevap verelim. Adra Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nın sahipleri halka arz öncesinde %50'şer oranla Cem Okullu ve Cengiz Okullu. Cem ve Cengiz Okullu kardeşleri borsa ile ilgilenenler yakinen tanıyacaktır farklı şirketlerdeki hisselerinden, ortaklıklarından ve tahtalarında yaptığı işlemlerden borsaya dair bir miktar tecrübesi olan kişiler Okullu kardeşleri tanıyacaktır. Cem Okullu ve Cengiz Okullu'nun %50'şer oranındaki payı halka arzdan sonra %37,45 seviyesine gerilemiştir. Zira halka arzdan sonra Adgyo'nun %25,09'u halihazırda halka açık konumda.
73 milyon 700 bin lotu borsada işlem görmekte. Şirketin tarihçesine kısaca birkaç cümleyle değinelim. 2020 yılında kurulmuş görünüyor Adra Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı. Cem Zeytin Gıda'dan, daha önceki unvanı Cem Okullu Gıda olan şirketten bölünme yöntemiyle 20 milyon TL sermaye artırımıyla kurulmuş. Şirketin Manisa'da genellikle Manisa merkezli arazileri var, arsa yatırımları var. Fabrika arsası yatırımı var. Büyük bir fabrika arsası var. TUSAŞ'tan satın almış sanırım. AVM iş yeri konut yatırımları var. Yine ayrıca kirada mülkleri var. Ad üzerinde gayrimenkul yatırım ortaklığı şirketi. Bu nedenle gayrimenkul yönünden zengin bir şirket diyebiliriz. Şirketin bilançosuna göz atalım hemen. 30 Ekim Pazartesi, yani 2 gün 3 gün önce şirketin 3. dönem 2023'ün 3. dönemi 3. çeyreği bilançosu geldi. Yani 2023'ün ilk 9 aylık rakamlarına ulaşabildik. O nedenle en taze veriler diyebiliriz bunlara. Şirketin satışlarını 2022'nin aynı dönemiyle 2023'ün ilk 9 ayı için karşılaştırırsak satışlar 97 milyon seviyesinden 322 milyon düzeyine çıkmış. Burada 3 kattan fazla bir artış söz konusu. Gayet güzel. Brüt karı 70 milyon seviyesinden 270 milyon düzeyine çıkmış. Takribi 4 katlık bir artış var. Bu da gayet olumlu. Şirketin esas faaliyet karı 61 milyon lira seviyesinden 255 milyon lira düzeyine çıkmış. 4 kat seviyesinde artış göstermiş ki bayağı etkileyici bir rakam. Şirketin dönem karı da 120 milyon lira seviyesinden 673 milyon lira düzeyine gitmiş. 5 kattan 5,5 kat seviyesinde 5,5 kattan da fazla bir artış var dönem karında. Şirketin dönem varlıkları 638 milyon lira düzeyinden 2 milyar 651 milyon lira düzeyine çıkmış. 4 kattan fazla bir artış da burada var. Şirketin duran varlıkları 611 milyon seviyesinden 906 milyon seviyesine gitmiş. %50 civarında bir artış. Şirketin net borcunun olmadığını görüyoruz. Toplamda şirketin varlıkları, nakit durumu borçlarından fazla. Şirketin öz kaynağı 1 milyar 200 milyon seviyesinden 3 milyar 500 milyon lira seviyesine çıkmış. Takribi 3 katlık bir artışta öz kaynakta yakalamış Adgyo. Şirketin net borcunun bulunmadığını söyledik. Zira burada şirketin önemli bir nakdinin bulunduğunu belirtebiliriz. Buradan da bir kur girdisi de sağlanmış görünüyor bilanço detaylarına göz attığımda. Şirketin halka arz esnasındaki FK'sı 5,56 ve piyasa değeri defter değeri oranı 3,87 idi. Yalnız hisseler 22 lira 66 kuruştayken bu Veriler geçerliydi. Hali hazırda bugün itibariyle şirketin hisseleri 36 lira düzeyinde. Bununla beraber yeni bilanço da çok daha iyi geldi. O nedenle FK'sı ve piyasa değeri defter değerinde bir miktar değişiklik oldu diyebiliriz. Şirketin halka arzının tamamlanmasının akabinde hisseleri 20 Eylül çarşamba günü Borsa İstanbul'da işlem görmeye başladı. Ve ilk günü hemen hemen yakın dönemdeki bütün halka arzlarda olduğu gibi Adgyo hissesi de tavan kapattı. 24 lira 92 kuruştan. Akabinde tavan serisi bir hafta boyunca devam etti diyebiliriz. 26 Eylül Salı günü şirket hisseleri 40 lira 8 kuruştan işlem gördükten sonra sert bir satış yedi ve aynı günü 36 lira 44 kuruştan kapattı. 26 Eylül Salı günü. Buradan %20 dolayında daha bir gerileme yaşadı ve 29 Eylül Cuma gününü hem günü hem haftayı 29 lira 48 kuruştan kapattı. Yani 26 Eylül Salı günü gördüğü 40 liradan 29 Eylül Cuma gününe 3-4 günlük süreçte Salı, Çarşamba, Perşembe, Cuma 4 günlük süreçte 40 liradan 29 lira seviyesine kadar geldi diyebiliriz. Akabinde Eylül ayı sonundan Ekim ayı başından Ekim ayı sonuna kadar 30-35 lira bandında şirket hisselerinin Adgyo'nun hareket ettiğini görüyoruz. Burada tahtayı tutan bir güç olduğunu görebiliriz. Eğer kendi haline bırakılsaydı, tecrübelerime dayanarak söylüyorum, muhtemelen bu hisse çok daha gerilere gelebilirdi. Neden bunu söylüyoruz? Çünkü gayet büyük bir arz, küçük bir arz değil. Bir halka arz esnasında baktığımızda 1 milyar 670 milyon liralık bir tahta büyüklüğü var, arz büyüklüğü var. Bu bir de hisse 40 liraya geldiğinde yaklaşık 2'ye katlamış oluyor. 3,2 milyar lira seviyesine yaklaşmış oluyor. Kabataslak 3 milyar lira diyelim. 3 milyar liralık tamamı bireysel yatırımcıya eşit konumda olan, neredeyse bütün hisseleri o anda bireysel yatırımcının elinde bulunan bir tahtayı tutmak kolay olmazdı. Diğer pek çok hissede bireysele eşit dağıtılmış büyük tahtalarda çok büyük keskin kayıplar yaşandığını görüyoruz. Ancak bu hisseyi 30 lira seviyesinde tutan bir güç olduğunu, tahtacının oluşmaya başladığını ve bu noktada müdahale ederek şirketi özellikle bir ay boyunca Ekim ayının tamamında baktığımızda 30-35 lira bandında kabataslak hareket ettiğini görüyoruz hissenin. Burada hisseyi tuttuğunu ve yatırımcısını koruma hareketi yaptığını görüyoruz.
Bugün 2 Kasım Perşembe. Adgyo bugün 36 lira 12 kuruştan kapattı. Zirvesine yaklaşık %10-12 dolaylarında bir uzaklıkta. Diğer pek çok kayıp yaşatan zirvesinden özellikle kayıp yaşatan halka arza nazaran iyi seviyede diyebiliriz. Desteklerine kısaca göz atalım hemen. 34 lira 78 kuruş en yakın desteği var. Şu an 36.12'de kapattı günü dediğim gibi 2 Kasım Perşembe'yi. 34 lira 78 kuruş en yakın hafta kapanışı 13 Ekim'de yapmış bunu. Bu iyi bir destek olarak söylenebilir. Bunun da altında 6 Ekim hafta kapanışı var. 33 lira 8 kuruş. Yine 20 Ekim Cuma günü hafta kapanışı var. 31 lira 22 kuruş. Onun altında 30 lira 14 kuruş ve 29 lira 48 kuruşluk destekleri mevcut. Yukarıda dirence baktığımızda 36 lira 44 kuruşluk yine bir hafta kapanışı direnci var. Şu anda hisse bunun bu 36 lira 44 kuruşluk direncin sadece %1 altında görünüyor. Burayı kırarsa, yukarı yönlü direncini kırarsa muhtemelen 40 lirayı hedefleyecektir. 40 lira hem psikolojik olarak önemli hem de şirketin şimdiye kadar görmüş olduğu 40 lira 08 kuruşluk 26 Eylül Salı günü görmüş olduğu zirvesi anlamında da önemli. Bunu da yukarı yönlü kırabilirse ve destek haline getirebilirse önü açılır diyebiliriz. Adra Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nı hem şirketi temel olarak hem de hissesini kabataslak teknik olarak inceledik. Şirketin bilançosunu beğendiğimi söyleyebilirim. Piyasa değeri, defter değeri, FK'sı halihazırda piyasa ortalamalarına yakın, belki bir tık üzerinde diyebiliriz. Şirkete yönelik söyleyecek olduklarımız bunlar. Kademeli alım satım yapmaya dikkat edin. Az önce saydığım destekler şirketin mutlaka bu seviyelere ineceği ya da buraları göreceği anlamında değil. Hemen hemen tüm videolarımda söylüyorum. Bu destekler kötü bir haberde Allah korusun ama borsaya bir sat gelmesi durumunda terste kalacak veya terste kalmış olan arkadaşlar varsa bu desteklerden her zaman söylüyorum, parasını 3'e 4'e 5'e bölerek işlem yapıp bu desteklerden maliyet düşürme, dirençlere geldikçe satma, yani kademeli al, kademeli satla terste kalmamaya gayret göstermeleri açısından bu destekleri ve dirençleri sıralıyorum. Yoksa hisse mutlaka buraları görür, tekrar desteğine gelir filan anlamında değil. Yalnızca kademeli alım satım yapmak ve terste kalmamak, uzun vadede beklememek için, kısa vadede kâra geçebilmek için bu destekleri ve dirençleri sıralıyorum. Kimsenin al sat tut tavsiyesini dinlememenizi önemli belirtiyorum. Kendi riskinizi kendiniz ayarlamanızı öneriyorum. Kredili ve borçla hisse alıp satmamanızı öneriyorum. Videomuzu dinlediğiniz için, bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuza yorum yaparsanız, videomuzu beğenirseniz, kanalımıza abone olursanız müteşekkir oluruz. Herkese bol kazançlar diliyoruz.